Hatice Doğuluer. Ee, aslında e, böyle başlıklara bile gerek yok ama e, özellikle Türkiye'de, Ege'de yaşayan Afro Türklere dair belgeseller e, ya da sizlerin hayatlarıyla ilgili, yaşam biçimlerinizle ilgili röportajlar daha önce gözümüze çarptı. Biraz daha böyle bu programda amacımız o, İçeriden bir yerden tanıyalım, hayat öyküsüyle tanıyalım. Nasılsın önce onu sorayım.
Teşekkür ederim, iyiyim ya. Sizi gördüm daha iyi oldum, ne mutlu.
Sevdin mi burayı, ekibi?
Sevdim ya.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl bir hayat var orada?
Çok güzel bir hayatımız var. İlkin biz Arap yok sanıyordum. Sonra o Olpak bizi Ayvalık'a götüresiye, biz kalabalıkmışız dedim. Ondan sonra tanıdık gari. Bir dernek kuruldu. Dernekte sonra çoğaldık gari. Birbirimizi tanımak fırsatı. Ben ilkinden bu kadar Arap yok sanıyordum.
Evet, bu arada anladığım kadarıyla önceki kuşaklar size, siz de kendi aranızda Arap diyorsunuz aslında. Şimdi sen söylüyorsun. Yeni kuşaklarda Afro-Türk denmeye başladı, değil mi sizlere? Peki e, sen biliyor musun biraz e, tarihini ya da üst kuşakları anlatır mısın? Hani bu zamana kadarki tüm bu göçler ya da süreçler nasıl olmuş?
Biz üçüncü mü dördüncü kuşak mı nemişiz çocuğum. Onlar geleli çok olmuş ama hiç annemiz de demedi. Böyle böyle geldik dışarıdan diye hiç öyle bir şey duymadık ondan.
Hatice abla kaç yaşındasın?
yetmiş iki.
yetmiş iki yaşında olduğunu hiç göstermediğini bir kere söyleyeyim. Ee, gerçekten şaşırıyorum sana yaşını söylediğinde.